Merhaba arkadaşlar. Dersimizin konusu temel hukuk bilgileri. Temel hukuk bilgilerinden sosyal hayatı düzenleyen kurallar nelerdir? Din kuralları, ahlak kuralları, görgü kuralları ve hukuk kurallarıdır. Ahlak kuralları kendi arasında subjektif ve objektif ahlak kuralları olmak üzere ikiye ayrılır. Kendimize karşı olan ahlaki sorumluluklar subjektif ahlak kuralları, başkalarına karşı olan ahlaki sorumluluk ise objektif ahlak kurallarıdır. Hukuk kuralı olmaya en yakın olan ise objektif ahlak kurallarıdır. Din kuralları, ahlak kuralları ve görgü kurallarına uyulmaz ise yaptırımı manevidir. Toplum tarafından kınama ve ayıplama olabilir. Hukuk kurallarının yaptırımı ise maddidir, yani devlet gücüne dayanır. Hukuk kuralları bireylerin birbiriyle ve kamu ile olan ilişkilerini düzenler, uyulmaz ise devlet tarafından yaptırım uygulanır. Bu yaptırım çeşitleri ceza, cebri icra, tazminat, hükümsüzlük, iptal olabilir. Hükümsüzlük de kendi arasında yokluk, butlan ve tek taraflı bağlamazlık olarak üçe ayrılır. Butlan da mutlak ve nispi olarak ikiye ayrılır. Hapis cezaları, adli para cezaları, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezaları cezaya örnektir. İdari makamların almış olduğu kararlar mahkemece iptal edilebilir. İdare vermiş olduğu zararları haksız fiillerine karşılık tazminat ödemeye mahkum olabilir veya tazminat ödeyebilir. Hükümsüzlük de ya emredici hukuk kurallarına aykırı hareket edilmiştir ya da hukuk kurallarına hiç uyulmamıştır. Hiç uyulmadıysa yokluk, aykırı hareket edildiyse butlandır. Butlan da mutlak ve nispi olarak ikiye ayrılır ki kesinlikle bitmesi gereken bir iş varsa sakatlık, kesinlikle bitmesi gerekiyorsa mutlak butlandır. Örneğin ikinci nikah, yakın hısımla yapılan evlilik, Akıl sağlığı yerinde olmayan birisiyle yapılan evlilik mutlak butlanla hükümsüz kılınır. Herkes dava açabilir. Cumhuriyet Savcısı resen dava açabilir. Nispi butlanda ise nispeten devam edebilecek bir iş vardır. Yanılarak bir iş yapılmışsa, tehdit yoluyla bir iş yapılmışsa veya aldatma varsa nispi butlan davası açılabilir. Bu davayı herkes açamaz. Sadece ilgili kişi açabilir. Temel hukuk bilgilerinden ikinci başlığımız hukuk çeşitleri nelerdir? Pozitif hukuk yani müsbet hukuk, halen uygulanmakta olan yazılı ve yazısız hukuk kurallarının tümüdür. Mevzu hukuk, bir ülkede yetkili makamlarca konulmuş, halen uygulanmakta olan yazılı hukuk kurallarının tümüdür. Tarihi hukuk, geçmişte kullanılan, yürürlükte olmayan hukuk kurallarıdır. İdeal, doğal, tabi hukuk ise olan değil, olması gereken, yani insan akıllıyla oluşulabilecek en iyi hukuk kurallarıdır. Temel hukuk bilgilerinin üçüncü başlığı ise hukukun kaynağıdır. Hukukun kaynağı yazılı, yazısız ve yardımcı olarak üç başlık altında toplayabiliriz. Yazılı hukuk kurallarını da normlar hiyerarşisi olarak bir sırada sayabiliriz. En üst norm anayasadır. Anayasanın altında kanunlar yer alır. Kanunlarla eşdeğer sayabileceğimiz kanun hükmünde kararnameler, uluslararası anlaşmalar ve meclis iç tüzüğü vardır. Kanunların altında ise tüzükler, tüzüklerin altında yönetmelikler, yönetmeliklerin altında genelgeler, genelgelerin altında yönergeler yer alır. Hukukun yazısız kaynakları ise örf ve adetlerdir. Yardımcı kaynaklar, bilimsel görüşler yani doktrinler, yargı kararları yani içtihatlardır.
Kısaca bu terimleri açıklamaya çalışalım. Anayasa bir devletin en üst hukuk kuralıdır. Devletin yapısını, işleyişini, temel hak ve ödevleri düzenler. Anayasalar değiştirilmesi bakımından sert ve yumuşak olarak ikiye ayrılır. Eğer değişmeyecek maddesi varsa değiştirilmesi için nitelikli bir çoğunluk, yani 3/5, 2/3 gibi bir sayı aranıyorsa, referandum uygulaması varsa sert bir anayasadır. Değişmeyecek maddeleri yoksa, değiştirilmesi alelade kanunlar gibi basit bir çoğunlukla mümkünse, referandum uygulaması yoksa yumuşak anayasadır. Anayasalar yazılması bakımından yazılı ve yazısız olarak da ikiye ayrılır. Tarihte ilk yazılı anayasayı Amerika Birleşik Devletleri 1787 yılında yazmıştır. İngiltere, İsrail gibi devletlerin ise yazılı bir anayasası yoktur. Anayasalar ayrıntısı bakımından ayrıntıcı ve çerçeve olarak ikiye ayrılır. Az ve öz maddeden oluşuyorsa çerçeve, çok maddesi varsa ayrıntıcı yani kazuistik anayasa olarak ifade edilir. Tek yumuşak ve çerçeve anayasamız 21 Anayasası, en ayrıntıcı kazuistik anayasa ise 1982 Anayasasıdır. Normlar hiyerarşisinde anayasadan sonra kanunlar gelir. Kanunları Türkiye Büyük Millet Meclisi yapar. Cumhurbaşkanı imzalar, resmi gazetede yayımlanır. Kanunların yargısal denetimini Anayasa Mahkemesi yapar. Kanunla eşdeğer sayılan kanun hükmünde kararnameler Bakanlar Kurulu tarafından yapılır. Cumhurbaşkanı imzalar, resmi gazetede yayımlanır. Olağan kanun hükmünde kararnameler için yargı yolu açık, olağanüstü kanun hükmünde kararnameler için yargı yolu kapalıdır. Uluslararası anlaşmalar, Türkiye'nin yabancı devletlerle yapmış olduğu anlaşmalardır. Yetkili makamlar anlaşmayı yapar, Türkiye Büyük Millet Meclisi uygun bulur, Cumhurbaşkanı imzalar, resmi gazetede yayımlanır.
Uluslararası anlaşmalar için yargı yolu kapalıdır. Yine kanunla eşdeğer sayılan meclis iç tüzüğü, meclisin kendi işleyişini düzenlemek için çıkartılır. Bir parlamento kararıdır. Cumhurbaşkanının imzasına gitmez. Bakanlar Kurulu meclis iç tüzüğü için teklif veremez. Normlar hiyerarşisinde kanunların altında tüzükler vardır. Tüzükler kanunların işleyişini göstermek için Danıştay'ın incelemesinden sonra Bakanlar Kurulu tarafından çıkartılır. Tüzükleri Cumhurbaşkanı imzalar, resmi gazetede yayımlatır. Tüzükler bir tarih belirtilmez ise kanunlar gibi 45 gün sonra yürürlüğe girer. Tüzüklerin altında yönetmelikler yer alır. Yönetmelikleri 1982 Anayasası'na göre Başbakanlık, bakanlıklar ve kamu tüzel kişileri, doğal olarak yani anayasada belirtilmeden ise Bakanlar Kurulu çıkartır. Yönetmeliklerin hepsi resmi gazetede yayımlanmaz. Yönetmeliklerin iptal davasına bölgeyi ilgilendiriyorsa idare mahkemesi, ülkeyi ilgilendiriyorsa Danıştay bakar. Hukukun yazısız kaynakları ise örf ve adetlerdir. Şayet yazılı bir hukuk kuralı yoksa örf adetlerin bağlayıcılığı vardır. Uyulmak zorundadır. Ancak vergi ve ceza hukukunda örf adet uygulanmaz. Yazılı ya da yazısız bir kaynak yoksa bilim adamları ortaya görüş atabilir. Doktrin bilim adamlarının görüşleridir. Özel hukukta, özellikle medeni hukukta, borçlar hukukunda hakim doktrini kaynak olarak göstererek karar verebilir. Yine yazılı yazısız bir kural yoksa daha önce verilmiş mahkeme kararlarını hakim kaynak olarak gösterebilir. Yani içtihatlar hukukun yardımcı kaynaklarındandır.
Kıymetli arkadaşlar, dersimizin bu bölümünde hukuk boşluğu ve kanun boşluğu kavramlarını açıklayacağız. Hukuk boşluğu somut bir olaya uygulanabilecek yazılı, yazısız hiçbir kaynak yoksa hukuk boşluğu vardır. Kanun boşluğu ise kendi arasında ikiye ayrılır. Kural içi boşluk, kural dışı boşluk. Yetkili makam, kanun koyucu isteyerek bir boşluk bırakmışsa kural içi boşluk denir. Hakim burada takdir yetkisini kullanır. Örneğin ceza hukukunda cezalar 3 ayla 6 ay arasında gibi, 3 yılla 12 yıl arasında gibi ifadelerle telaffuz edilir ki bu boşluğa biz kural içi boşluk deriz. Hakim takdir yetkisini kullanarak sanığın iyi halinden 3 yıl da verebilir veya 10 yılda, 8 yılda verebilir. Ya da boşanmalarda tazminat ödenebilir. Ama miktar belli değildir. Hakim duruma göre miktarı belirler. Nafaka da aynı şekildedir. Miktar belli değil, hakim takdir yetkisini kullanır. Kural dışı boşlukta ise istemeden bırakılan bir boşluk vardır. Bu da kendi arasında ikiye ayrılır. Açık boşluk, örtülü boşluk. Şayet yazılı bir kural yoksa, kanun koyucu bir kural koymadıysa açık boşluk vardır. Hakim önce örf adetlere bakar, yoksa kendisi hukuk yaratabilir. Kural dışı örtülü boşlukta ise kural var fakat yetersizdir. Sözde ifade edilmemiş, özde belki düşünülmüş olabilir. Hakim burada yorum yetkisini kullanır. Örneğin çimlere basmak yasaktır. Ancak bisikletle çimlerin üzerinde gezmiş birisi de çimlere zarar verdiği sonucu ortaya çıkar. Bu şekilde hakim yorum yetkisini kullanabilir.